Evet. Simba'ya kedi lolipopu aldım. Şimdi onu deneyeceğiz. Güzel bir kamera açısı. Dur bir dakika açayım aşkım. Al tamam al. Paketi mi yiyeceksin? Paketi yiyemezsin. Oo bak bak ne kadar güzel. Simba. Gel.
Selamlar.
Yesene oğlum. Ye. Simba. Heh.
Ne evde? Ama babam yemek yiyecek.
Dur senin bir gözünü temizleyelim önce. Gel bakalım. Evet devam ediyoruz. Al bakalım. Simba al. Simba. Hayır.
Ben
Gel.
Zeynep yemek yiyecek mi?
Yok tokum.
Tamam.
Ya da yerim biraz.
O yerinden oynatıyorlar.
Lollipop. Sevmedi. Neden sevmedi?
Değil, ben o sırada buradayım.
Ama az önce sevdin.
Tamam, ben de çekeyim.
Ben mi yiyeyim? Burada video. Evet hadi bakalım Simba yiyecek mi acaba? Ama Simba tavuklu. Balık da sürdüm üstüne. Küçük parça vereceğim sana. Beğenmezsen gel al. Zorla yediririm. Ağzını açar zorla yediririm. Al. Gitme hemen ya.
Deniz'e ver, Hector'a denesin şansını.
Victor.
Heh.
Al.
İstemiyorum ama sana şimdi ben zorla ağzına kapuskayı zorla zorla zorlatırsam.
Ama anne tavuk seviyor da ye tadına baktım burada tatsız.
Niye yapmamalıydın ama onu uyarıyorlar hep.
Neyine uyarıyorlar ya?
Onların yapılarıyla bizim yapımızın bir olmaması konusunda hep uyarıyorlar. Asla tadımlık bile kedi mamasının tadına bakmayın. Biliyorsun kedi köpek maması diyorlar.
Çirkin zaten tatları.
Ya işte yani bakmayın diyorlar.
Aa arkasında yazıyormuş insanlar için. <laughs>
Yani çok tehlikeli.
Bir şey olmaz.
Küçüğü müçüğü yok.
Bir şey olmaz değil mi? Anne.
Olmaz kızım inşallah olmaz.
Tamam.
Hep şimdi insanın midenin yapısı.